Elleri sağlamda tutalım. Hep adımlarımız güzel. Nefes al. Evet Furkan, çok evet. Kendini kasma. Evet. Şimdi daha iyi oldu galiba. 10 saniye yapacağız, bırakacağız.
Evet.
Evet Furkan, karşıya bakıyorsun. Çok iyi.
İsmim Furkan, soy ismim Boz. Ben 2017'de ağır bir kaza geçirdim. Yoğun bakımda 3 ay bir yoğun bakımda kattı, yani kaldım, yoğun bakımda 3 ay kaldım yoğun bakımda. Şeyim delindi, ağzım delindi. Şu an yani elim ayağım felç. Elim ayağım felç ama ben buraya geldikten sonra elim ayağım daha da iyi oldu, iyileşti. Yani %100 bir yol yani kaydettim. Konuşamıyordum, nefes alamıyordum. Şu anda nefesim daha iyi, konuşmam daha iyi yani. Şu an daha da ilerliyorum yani. Yaşar Torun Gençlik Merkezi'nde daha da iyi olmaya ilerliyorum. Trafik kazası 2017'de kaza geçirdim. Frontası kemiğim kırıldı. Şu an bu yani orada kemik var burada. Şeyim delindi, bu. Ağzım delindi. Şu an elim ayağım şu anda rahatsız ama buraya geldikten sonra daha da bir iyileşme süresi oldu. Fizik tedavi evet aldım ama az aldım. Çünkü benim yanımda durumum olmadığı için buraya geldim. Burası da benim de, hayır, elimde daima kas oluştu. Ben burada kas yaptım. Özgüven oldu. Uyuyamıyordum, uyuyorum şu an. Yani rahatlama oldu. %100 bir yol yani ya gittim. İyi, şu anlık durumum iyi.
Nasıldı buraya geldiğinde?
Elim şu an öyleydi ama şu an elim daha rahat açılıyor. Daha da rahat. Ayağım aksıyordu. Şu an ayağım yani aksıyor ama hafif aksıyor. Ayağım daha da rahat. Yani özgüven geldi. Uyku anlamından, her şey anlamından bana iyi oldu yani. Hocalardan Allah razı olsun. Tabii benim önce iyi eden hocam, Siz hocam. Allah razı olsun. Beni iyi eden hocamdır. Yani hocam bana öğretti, yani hocam bana yardımcı oldu. Sağ olsun yani hocam da bana ilgilendi yani. Şahinbey Belediyesi Mehmet Abbas çok teşekkür ederim. Allah kendilerine razı olsun. Allah razı olsun. Ellerini öperim yani. Hedefim daha iyi olmak. Ondan sonra bir iş güç yani sahibi olmak. Öncelikle yani benim şey hedefim öncelikle bir elim iyi olması, ayağımın iyi olması, iyileşmek yani şu an. Hedefim o yani.
Çek kendine doğru ki arka ayağı güçlensin. Evet. 2, 3, evet, çok iyi. 4, 5.